Abla hadi oyun oynayalım.
Tamam oynayalım. Hey sen de kimsin? Hey ne yapıyorsun? Bırak kardeşimi hey. Kardeşim gitti.
Hey kapatma beni. Bırak ne yapıyorsun? Hey sesimi duyan var mı? Nereden çıktı bu korsan ya?
Nisa'yı kaçırdılar. Ne yapacağım şimdi? Kardeşimi kaçırdılar diyorum sana.
Ne yapayım?
Kardeşimi kaçırdılar diyorum. Bana yardım etmelisin.
Ne yapacağım ben şimdi burada ya? Kim beni kaçırdı? O kimdi? Oo, iyi ki telefonumu yanıma almışım.
Bana yardım et Muzaffer. Telefonum çalıyor. Alo?
Abla.
Neredesin?
Abla burası. Hey telefonumu ver.
Korsan. Ah korsan, şimdi sen görürsün. Minecraft.
Hey buraya bak.
Minecraft sen mi konuştun?
Evet ben konuştum.
Nisa kaçırıldı, nerede?
Onu yalnızca dondurmacı Ruth bilir.
Dondurmacı Ruth nerede ya?
300 metre ileride.
Karesin ama kafanda çalışıyormuş ha.
Al bu silaha, ihtiyacın olacak.
Vay. Nasıl çalışıyor bu? Wow. Bu çok iyi. Çok iyi. Hadi Nisa'yı kurtaralım.
Karnım acıktı ya. Aa, çadırın içinde de cips varmış. Yiyeyim de karnım doysun biraz.
Nerede bu Nisa? Aa, burada olabilir. Ne yapacağım ya? Of. Kapı açılmıyor. Buranın bir kartı olmalı. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Evet, buralarda olabilir. Buralarda olması lazım. Nerede burada? Oo, ayıcık kardeş.
Adın ne senin? Sen nasıl düştün buraya? Sen de mi o korsan kaçırdı? Çok korkunç o değil mi?
Ver şunu, ver şunu ayıcık kardeş. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Kartı okutalım. Aa, açıldı. Hadi girelim şimdi. Sen nesin ya? O neydi ya, buz gibi dev gibi. Şimdi sen görürsün. Eriteceğim seni oğlum. İndireceğim seni. Aa! Bitireceğim seni. Kurtaracağım kardeşimi.
İşte erittim seni. Vay, nasıl erimiş? Kardeşim hangi kapıda?
Kardeşinin yerini maymun bilir. Git maymuna sor.
Maymun mu? Aa, burada bir kart var. Maymuna giden yol bu karttan mı geçiyor? Bekle kardeşim, kurtaracağım seni, az kaldı. Açıldı. Köpüğü bitmiş. Kardeşim nerede? Söyle hemen. Köpüğü bitmiş olamaz. Ya bir de oynuyor ya. Şimdi sen görürsün.
Bu ne yapıyor ya? Hadi gel, gel hadi, gel, gel, gelsene.
Bunda su var mı? Aa, biraz var. Seni de eritelim hadi.
Hayır dur, suya alerjim var.
Islanıyorsun.
Yapma şunu, hayır.
Aa, eridi. Maymun nerede? Maymunun yerini söyle. Maymun neredesin? Maymun neredesin? Buralarda bir yerde olmalı. Aa, buldum. Maymun, bak sana hediye getirdim. Bana yardım etmelisin. Bana Nisan yerini söylemelisin. Lütfen, Nisa nerede?
Nisa korsan ülkesinde. Dikkat et.
Tamam, anladım. Şimdi hemen onun yanına giderek Nisa'yı kurtarmalıyım. Evet, sanırım büyücünün odası burası. Aa, bir tabanca. Hayır büyücü. Anladım, sana işlemiyor bu. Şimdi sen görürsün. Ne diyorsun lan?
Babayı, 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 kumbahayı, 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 hey, hey, hey.
Ne diyorsun lan sen? Demek öyle. Şimdi sana Türk işi yapacağım. Ay, sen de kimsin be?
Burada bir yerde korsanlar diyarı varmış. Nerede sen biliyor musun? Bu arada sen kimsin ya?
Hiç sorma, benim de kardeşimi kaçırdılar, onu arıyorum.
İyi de oraya böyle lafla falan giremezsin ki. Bende kart var ama bende.
Kanka, o kartı bana vermen lazım. Oraya girmen lazım.
Şapkamdan çıkarmam lazım ya. Cebimde değil, şapkamın içinde.
E şapkandan çıkar da ver.
Tamam güzel kız, senin için vereceğim. Çekil şöyle geriye. Geriye çık.
Ne yapıyorsun lan?
Kart geliyor ve geldi. İşte bununla gireceksin oraya.
O ne lan?
E kart.
Sen elindekine bir baksana.
Bu ne lan?
Hadi kartı ver, kartı ver.
Fare içine girmiş.
Hadi çabuk çabuk.
Habala habala hop, dumbala dumbala hop, habala habala hop, dumbala dumbala hop. Vallahi kart yok.
Kafanda ya.
Kafamda mı?
Ver şunu ver.
Bedavadan verdik kartı.
Aa cadı sen kimsin?
Ben cadıyım, sen kimsin?
Şimdi seni yok edeceğim. Bu çalışmıyor. Heh.
Kahretsin, kaybettim.
Yaşasın, kazandım. Hadi gidelim. Aa buldum seni kardeşim. Açıldı. Aa korsan buradasın.
Abla buldun beni.
Nisa bekle, kurtaracağım seni.
Demek geldin sonunda. Geleceğini biliyordum.
Şuna bak ya, gözü yok, gözlük takıyor.
Beni yenemeyeceğini söylemiştim sana.
Doğru söylüyorsun. Seni nasıl yeneceğimi biliyorum. Bak burada ne var?
Vay anasını, sen de ne kirli çıkıymışsın be. Nereden buldun bu kadar parayı?
Vay abla paraya bak.
Al bu paraları ver kardeşime.
Abla ne yapıyorsun? O para verilir mi?
Al tabii kardeşin senin olsun, ver paraları. Vay. Paraya bak.
Nisa geldim, kurtaracağım seni. Hadi çık.
Çıktım. Abla beni kurtaracağını biliyordum.
Canım kardeşim.
Baba. Baba baba. Baba baba. Neydi ya o? Hello Neighbor değil miydi o? Yumurtalarımı alacak, vermeyeceğim. Ne yapacağım ben ya? Onu arabaya bantlayacağım. Hello Neighbor. Nasıl indireceğim ben bunu arabadan? Babam da yok. Ben bunu indirmem lazım. Bu Hello Neighbor bizim arabaya nasıl bindi ya? Bantlayacağım onu. Aa bir ses duydum. Aa babam geliyor. Baba, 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 Hello Neighbor geldi.
Aa, Nisa buradaymış. Ne oldu Nisa? Hello Neighbor mı geldi?
Evet baba, arabanın içinde.
Aa Nisa bunlar ne? Ben sana bunları yere at diye mi aldım Nisa ya?
Baba ben nereye atmadım.
Ben sana bunları yere at. Kim attı o zaman?
Baba Hello Neighbor attı.
Hello Neighbor mı attı? Aa Nisa bu ne?
Baba tabletimi kırmış.
Dur. Aa tablet. Nisa bakar mısın? Tabletin ne hale gelmiş? Ya ben sana bu tableti yere atıp kır diye mi aldım Nisa?
Ya baba ben atmadım, Hello Neighbor attı.
Bunda mı Hello Neighbor attı?
Evet.
Aa o ilerideki ne?
Baba.
Aa şekerin. Aa pamuk şekerin Nisa ya.
Şekerim.
Bunları sen atıyorsun yere.
Evet. Ya hayır baba, Hello Neighbor atıyor.
Hello Neighbor mı atıyor? Nerede o?
Evet.
Nerede? Hadi göster bana.
Baba orada.
Nerede orada?
Bantlayacaktım, sen geldin.
Şoför koltuğuna oturmuş.
Şoför koltuğuna mı oturmuş? Bir saniye bakalım.
Evet.
Gel.
Baba gel gel.
Aa, Hello Neighbor arabanın içinde ne geziyor? Aa, arabanın camları açık ya.
Evet baba.
Kim açık bıraktı? Arabanın kapıları açık. Girer tabii. Arabanın kapıları açık olursa Hello Neighbor da girer. Rainbow Friends de girer. Herkes girer. O Nisa önde. Önde gördüm.
Evet baba bak.
Aa, Nisa elindeki bant ne? Elindeki bant.
Baba ben onu oraya yapıştıracaktım.
Aa doğru. Süpersin. Nisa, Hello Neighbor'ı yapıştıralım.
Evet baba.
Kaçamazsın. Yakalamış oluruz.
Evet.
Harikasın Nisa. Ver bana bantı. Bakayım bir. Aa sağlam sağlam. Tutkalları sağlam Nisa. Yapışıyor bak. Hah, yapıştı gördün mü? Evet, Hello Neighbor'ı yapıştıracağız. Nisa o taraftan yanına doğru yaklaşalım.
Evet.
Evet. Ön... Aa Nisa direksiyona bağlayalım. Direksiyona bantlayalım onu.
Evet baba.
Yakalayınca var ya direksiyona bantlayalım onu. Kaçamasın. Bant elimde. Nisa ben 3 dediğim zaman şuraya geçeceğim, tamam mı? Sen olduğun yerde kal. Ben bakacağım ne yapıyor. 1, 2, 3.
Baba orada mı?
Burada. Aa Nisa arabanın içinde. Önde oturuyor. Şoför koltuğunda oturuyor Nisa.
Evet baba.
Gördüm. Aa, Nisa yalnız bir şey diyeceğim. Bu dev gibi biz bunu nasıl yakalayacağız? Yakalayamayız ki.
Baba o zaman aklıma bir şey geldi. Ona abur cubur verelim gitsin.
Ne geldi? Abur cubur mu verelim? Aa güzel fikir. Abur cubur belki yerse gider değil mi? Aa evet evet Nisa.
Evet.
Abur cuburlardan verelim Hello Neighbor'a. Nisa abur cuburlardan getirelim hadi.
Baba koş koş koş.
Koş koş Nisa abur cuburları al.
Baba koş.
Ne var abur cubur? Aa tamam Danone var.
Bak bu var.
Başka ne var?
Bu var.
Hah onlar bakayım bir. Aa onu alır. Evet bu tam Hello Neighbor'a göre. Danone? Aa Danone de tamam. Hadi gel verelim. Nisa koş. Danone'ye verelim hadi koş. Abur cuburları verelim. Gitsin bu ya.
Baba hazırım.
Tamam getirdik. Evet. O Nisa. Aa camdan dışarı çıkmış.
Baba evet.
Aa tavandan dışarı çıkmış. Bu tarafa bakıyor. Şuna bak boyu da çok uzunmuş. Nisa boyu da çok uzunmuş.
Aa baba şuradan bize doğru bakıyor.
Evet kafayı da çıkarmış. Sunroof'tan kafayı çıkarmış. Üst camı açmayı nereden öğrendi bu?
Baba bilmiyorum ki.
Aa Nisa, Nisa nasıl vereceğiz abur cuburları? Nisa ne yapacağız? Nasıl atacağız? Atamayız ki.
Şimdi içeri atacağım.
Nereden atacaksın?
Camdan içeri atacağım.
Aa üst camdan mı? Evet üst camdan. Aa olabilir mantıklı. Tamam Nisa üç dediğim zaman o önce şeyi at, pamuk şekeri at. Pamuk şekeri atalım önce. Üst camdan içeri atabilir misin?
Baba atarım.
Tamam hadi deneyelim. Hello Neighbor'da.
3.
Aa Nisa içeri girdi tam zamanı. 3 dediğim zaman 1, 2, 3 at. Oh Nisa öbür tarafa gitti. Getir Nisa çabuk. Ya öbür tarafa attın. Çabuk ol gel gel. Gel gel. İçeri atacaksın Nisa içeri. Arabanın öbür tarafına attın. Hah, hadi at. Hah girdi. Attın. İçeri girdi. Hah ne kaldı? Nisa ne kaldı? Danone. Danone atalım? 1, 2, 3. At Nisa. Hadi.
O Nisa atamadın. Yukarıda kaldı, yukarıda. Üste kaldı. Al Nisa, üstte kal. Üste kaldı, çabuk ol. Al al, getir getir Nisa. Nisa çabuk ol. Aldın mı? Ha nerede? Ha tamam. Şimdi içeri atacaksın bak, oraya yine, oraya nişanlanma. Ha oraya atma yine. 1, 2, 3 at. Hadi. Ha o girdi girdi. Oh hadi al Hello Neighbor. Hadi Hello Neighbor, al şunları git.
Baba saklanalım, alsın gitsin.
Aa doğru söylüyorsun Nisa, gel arabanın arkasına saklanalım, şuraya saklan.
Evet baba. Baba gitmiş midir?
Bilmiyorum ki, hadi gel bakalım şuradan. Hadi inşallah gitmiştir. Abur cuburları da attık.
Evet baba. Hadi bakalım.
Bakalım hadi. Aa, almış mı Nisa?
Baba almış.
Hani nerede? Aa Nisa almış gitmiş herhalde.
Baba yok, bakalım almış mı? Evet baba.
Nisa almış gitmiş herhalde.
Baba yok.
Aa gitmiş. Nisa abur cuburları verdik.
Evet.
Hello Neighbor'ı gönderdik. Bravo, harikaydın Nisa.
Evet.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Telefonumu kıracaksın. Ya telefonumu kıracaksın. İnek ver şu telefonumu. Telefonumu kırdın. Ne yaptın sen ya? Hı? Gelme, gelme, gelme. İnek geliyor, inek geliyor. Kaç, kaç. Beni burada görmez herhalde. Şuna bak ya, telefonuma ne yaptı? Hı, geliyor. İnek geliyor. Aa, beni burada görmez herhalde. Bu telefon çalışır mı acaba? Hiç de çalışacak gibi durmuyor. Aa, geliyor. Kaçın, inek geliyor. Geliyor mu acaba? Saklanayım bari. Hı? Geliyor. Arabada kimse açılmıyor. Nereye saklanacağım? Atlattım herhalde. Aa, beni bırakmamış peşimi. Kaçmalıyım. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Kaç kaç. Ya bu inek benim peşimi bırakmıyor. Telefonumu da kırdı zaten. Aa, ses geliyor, mağlıyor. Eve gelecek, saklanayım eve.
İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Nereye saklanacağım ben ya? Aa, bu çadıra saklanacağım. Şuna bak ya, telefonumu ne hale getirdi. Dişlemiş her yerini. Çalışır mı bu acaba ya? Şarja taksam şarj olur mu? Gitti mi acaba? Ya nasıl kurtulacağım ben bu inekten? Bu çadırın içinde beni görür mü acaba? Sesi geliyor, içeri mi girdi ne? Of ya, karnım da acıktı. Ne yiyeceğim ben şimdi? Dışarıda çıkamam, inek var. O içeri girdi, sesini duyabiliyorum. Dur bir bakayım. Sesi var, kendi yok. Nerede bu ya? Oo, gelmiş. Ya ben çok acıktım ya. Mutfağa gitmem lazım. Aa, buldum. Çadırla beraber mutfağa gideceğim. Önümden geçse bile fark etmez beni. Evet, güzel fikir. Hadi gidelim. Ya mutfak bu tarafta mıydı ya? Bir gidelim bakalım. Oy, neyin sesi geliyor? Aa, evin içinde. Allah Allah, mutfağı bulamadım. Bu tarafa döneyim bari. Bu taraf mıydı ya? Evin içinde mutfağı bulamıyorum. Hangi odada bu ya? Heh, mutfağa geldim. Burası mutfak değil. Aa, mutfak diğer tarafta kalmış. Şu mutfağı da bir türlü bulamadım. Aa, inek. Görmez herhalde beni. Görürse var ya. Eyvah. Aa, mutfak burası herhalde. Burası mutfak.
Değil. Hı? İnek. Babam nerede ya? Aa, babam bulayım. Baba, baba neredesin? Baba neredesin? İnek geldi.